Günleri tanıtım filmimizi izlemeye davet ediyorum sizleri. Buyurunuz.
Yani karar vermesi çok zor ama illa hani bir tanesini seçeceksem sürgün ülkeden başkentler başkentini tercih ederim. Bunu seçelim. Ee, hani şey diyor ya, senden umut kesmem, içinde merhamet adlı bir çınar vardır diye.
Benim için Lilia'dır. Yani çünkü kuklaların kukla olmadığı besbellidir.
Ya sorulur mu? Tabii ki Monna Rosa. Çünkü henüz dinlemedin benden türküler.
Kar şiiri. Ben bir şiir yazdım aşık çeşidi. Öyle bir kar yağdı ki elim üşüdü. Abi ötesi var mı?
Ya benim değil de çocuklara okutmayı en sevdiğim kitabı e, Diriliş Nesrin'name'dir.
E, Toplu şiirleri Yarın Gün Doğmadan.
Benim de. Hatta yanımda bile var.
İslam'ın Dirilişi çok mühim kitaptır, güzel kitaptır. Yani teşekkür ederim.
En sevdiğim İdip Cennet derdim herhalde. Çünkü şair Allah'ın razı olduğu kimselere tufan bile bir sığınaktır. Teşekkür ederim.
Değerli basın mensupları, kıymetli katılımcılar, bu yıl ilkini düzenlediğimiz bu etkinlik aslına bakarsanız başlamış durumda. altı on Kasım tarihleri arasında on iki profesyonel tiyatro oyuncumuz Kocaeli'nde kırkı aşkın liseye gidip toplam on bin öğrencimize hem Sezai Karakoç'u teatral bir performans eşliğinde tanıttılar, hem de Sezai Karakoç'un eserlerinden oluşan on bin kitap dağıttılar. Birdenbire Sezai Karakoç adını verdiğimiz etkinlikle Karakoç'un Kocaeli gençlere tanıtılmasına ve bu tarz bir edebiyat etkinliğinin şehrin kılcallarına yayılmasına yarayacak çok önemli bir fırsat olarak düşünüldü. Peki bugünden itibaren programımızda neler olacak, hangi etkinlikler Kocaeli edebiyat severlere ulaşacak, onları da hemen sizlerle paylaşalım.
Öncelikle liseler arası düzenlenen iki yarışmadan bahsedelim. Günlerdir şehirde tatlı bir telaşla öğrencilerimiz Sezai Karakoç kitaplarından derlenmiş e, sorularla oluşturulan Yeti Bilgi Yarışması'nın elemelerini yapıyorlar. Yarın yani on beş Kasım günü Kocaeli Kongre Merkezi'nde bu yarışmamızın finali yapılacak. Yine öğrencilerimizin Sezai Karakoç'un anti-emperyalist çizgisi konusunda hazırladıkları hitabet yarışmasının finali de yarın yapılacak. on altı Kasım günü oldukça yoğun bir açılış gününe sahne olacak Sezai Karakoç günleri. Karakoç'un en önemli şiir kitaplarından biri olan Hızır'la kırk Saat kitabını oluşturan kırk şiir etrafında dört gün boyunca kırk önemli sanatçı Hızır'la kırk Saat konuşmaları yapacak. Bu kırk ismin içinde kamuoyunun yakından tanıdığı şairler, yazarlar, akademisyenler ve düşünce insanları var. Kemal Sayar'dan Erol Gökay'a, Hüseyin Atlansoy'dan Ömer Erdem'e, Adnan Özer'den Ahmet Murat'a, Saadettin Acar'dan Savaş Parkçin'e bu güzel kırk insan Sezai Karakoç'u ve Hızır'la kırk Saat'i bütün cepheleriyle ele alacak. Yine aynı gün küratörlüğünü İsmail Erdoğan'ın üstlendiği Ötesini Söylemeyeceğim Sezai Karakoç Sergisi isimli bir karma serginin de açılışı yapılacak. Türkiye'den Hasan Aycın, Hikmet Barutçugil, Dağıstan Çetinkaya, Çin'den Ali Liegong, Özbekistan'dan Cihangir Aşurov, Suriye'den Ubade Muti gibi isimlerin eserler verdiği uluslararası sergi on sekiz sanatçının kırkı aşkın eseriyle ortaya çıktı. Serginin ve programın açılışını Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tahir Büyükakın'ın yanı sıra AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Ar Ge Eğitim Başkanı Sayın Mustafa Şen gerçekleştirecek. Açılışın hemen ardından Yücel Arzen bir konser icra edecek. Bu konsere şiir yorumlarıyla yakından tanıdığımız İbrahim Paşalı, Sezai Karakoç şiirleriyle eşlik edecek. Efendim on yedi Kasım Cuma günü Cuma namazı öncesinde Gebze Arapçeşme ve İzmit Yeni Cuma camilerinde Sezai Karakoç için bir Mevlid-i Şerif icra edilecek. Mevlid-i Şerif sonrası cami çıkışında üstadın hatırası için tomurcuk güller, gül lokumları ve gül şerbetleri ikram edilecek. Hızır'la kırk saat konuşmalarının üç oturum ve dokuz isimle devam edeceği Cuma günü iki özel oturumumuz olacak. Türk düşünce tarihinin yaşayan en önemli isimlerinden biri olan Kurtuluş Kayalı, Sezai Karakoç'ta Düşünce Bir Teklif isimli özel bir oturumda bizlerle olacak.
İkinci özel oturumumuz içinden geçtiğimiz süreçte korkunç bir soykırıma maruz kalan Filistin ve Gazze halkı için olacak. Filistin şehrinin yaşayan en büyük temsilcilerinden biri olan İbrahim Nasrallah hem işgali ve direnişi anlatmak hem de şiirlerini okumak üzere bizlerle birlikte olacak. Bu etkinlikte Nasrallah'ın şiirlerinin Türkçelerini Ayçin Kantoğlu yorumlayacak. Bugünün akşamında çok özel bir tiyatro oyunu da yine izleyicilerle buluşacak. Sezai Karakoç'un Leyla ve Mecnun şiirinden uyarlanan Leyla ve Mecnun oyunu Ferah Tiyatrosu oyuncuları tarafından tiyatro severlerin beğenisine sunulacak. on sekiz Kasım Cumartesi gününe gelindiğinde programımız yine dolu dolu devam edecek. Hızır'la kırk saat konuşmalarının dört oturum ve on iki isimle süreceği günde aynı zamanda eski Meclis Başkanımız Sayın Mustafa Şentop, Bir Kültür ve Dava Adamı Sezai Karakoç başlıklı özel bir oturumda yine bizlerle birlikte olacak. on sekiz Kasım Cumartesi akşamında Radyonun Yıldızları Yedi Güzel Adam şiir dinletisiyle programımız devam edecek. Radyoların sevilen şiir yorumcusu ve programcılarıyla gerçekleşecek bu bölümde Sezai Karakoç şiirlerinin yanı sıra Necip Fazıl Kısakürek, Cahit Zarifoğlu, Nuri Pakdil, Mehmet Akif İnan, Alaaddin Özdenören gibi güzel adamların şiirleri seslendirilecek. Program ağırlıklı olarak Kudüs ve Filistin temalı şiirlerle devam edecek. Gelelim programımızın son gününe, on dokuz Kasım Pazar günü. Hızır'la kırk saat konuşmaları dört oturum ve on isimle devam edecek. Günün özel oturumuysa Sezai Karakoç'un Türkiye'si başlığıyla devam edecek. Bu özel oturumda eski Kültür Bakanımız Sayın Mahir Ünal, İsmail Kılıçarslan ve Selahattin Yusuf'un katılımıyla düzenlenecek. Etkinliğimizin kapanışını tensipleri halinde Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Cevdet Yılmaz yapacak. Etkinlik kapsamında hayata geçireceğimiz ve çok önemsediğimiz iki dijital projemizi de hemen sizlerle paylaşalım. Bu projelerden ilki Sezai Karakoç'un Adamları, Şehirleri, Dizeleri üst başlığıyla sosyal medya ve dijital video platformlarında dolaşıma girecek olan otuz dokuz bölümlük bir dijital yayın projesi. Proje kapsamında Sezai Karakoç'u etkileyen isimleri ve şehirleri uzmanlarına sorarak kayıt altına aldık. Diğer yandan üstadın kendilerini en çok etkileyen dizelerini de yorumlamalarını istedik. Coşkun Yılmaz, Yusuf Genç, Gökhan Ergür, İsmail Halis gibi pek çok önemli ismin yer aldığı proje Sezai Karakoç için kalıcı olarak yapılmış önemli bir iş oldu.
Ve tabii sevgili Sezai Karakoç'umuz dijital projesinden de hemen bahsedelim sizlere. Proje kapsamında Türkiye'nin yakından tanıdığı on isim Sezai Karakoç şiirlerini okudu. Hülya Koçyiğit, Gri Koç, Ufuk Bayraktar, Işıl Açıkkar, İsmail Hakkı Ürün, Hakan Bilgin, Bahadır Yenişehirlioğlu, Hakan, Al Hakan Albayrak, Uğur Işılak projede yer alan isimler. Aynı zamanda Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın seslendirdiği Sürgün Ülkeden Başkentler Başkentine şiirine de proje kapsamında çok özel bir klip hazırlandı. Değerli basın mensupları, bu dolu dolu içeriğimizin bir kısmını böylelikle sizlerle paylaşmış olduk. Hem Kocaeli halkı hem de Türkiye'nin dört bir yanından bu güzel etkinliğe katılacak Sezai Karakoç severler son derece zengin bir içerikle Sezai Karakoç'u tanımış ve onu anlama yolunda bazı adımlar atmış olacaklar. İnancımız bu yönde. Kültürü, edebiyatı, sanatı ve düşünceyi sürekli destekleyen Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ve bu ve benzeri etkinlikleri öncü rolünü sürdürmeye bu şekilde devam edecek. Kıymetli katılımcılar, değerli basın mensupları, şimdi sevgili Sezai Karakoç'umuz projemizden bir klibi sizlerle paylaşacağız.
Karın yağdığını görünce kar tutan toprağı anlayacaksın. Toprakta bir karış karı görünce kar içinde yanan karı anlayacaksın. Allah kar gibi gökten yağınca, karlar sıcak sıcak saçlarına değince, başını öne eğince benim bu şiirimi anlayacaksın. Bu adam o adam gelip gider. Senin ellerinde rüyan gelir gider. Her affın içinde bir intikam gelir gider. Bu şiirimi anlayınca beni anlayacaksın. Ben bu şiiri yazdım aşık çeşidi. Öyle kar yağdı ki elim üşüdü. Ruhum seni düşününce ışıdı. Her şeyi beni anlayınca anlayacaksın.
Efendim şimdi Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Sayın Balamir Gündoğdu'yu konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet edebiliriz. E, yerinizden de sözü size bırakabilirim. Buyurunuz.
Peki. Evet, hazırsak. Evet. Kıymetli basın mensuplarımız, Kocaeli Üniversitemizin Genel Sekreteri, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz, Müdür Yardımcımız ve de değerli mesai arkadaşlarım, öncelikle sizleri sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün Kocaeli Büyükşehir Belediyesi adına önemli bir programın tanıtımı ve duyurulması için buradayız. on altı on dokuz Kasım tarihlerinde gerçekleşecek Sezai Karakoç Günleri programını sizlerle paylaşmaktan büyük mutluluk duyduğumu da ifade etmek isterim. Sezai Karakoç, ardında bıraktığı eserlerle vefatı sonrasında Türkiye'nin unutulmayacak isimleri arasına adını yazdırmış bir sanatçıdır. Hem şair hem de düşünür kimliğiyle Türk düşünce ve edebiyat dünyasında önemli bir yere sahiptir. Karakoç, diriliş kavramının etrafında toplanan düşünceleri ile Türk düşünce hayatına yeni bir soluk getirmiştir. Kültür, medeniyet, siyaset, ekonomi, sanat gibi pek çok alanda yazdığı eserlerde ve Diriliş Yayınları, Diriliş Dergisi gibi oluşumlarda hayata geçirmiştir. Sunumlarda da gördüğünüz üzere sanatın çeşitli araçlarını kullanarak edebiyat ve sanat dünyamızdan çeşitli isimlerin katılımıyla zengin bir fikir havuzu oluşturacağız. Hem yapısındaki hem de içeriğindeki farklılıkla öne çıkan Hızır'la kırk Saat şiirlerini derinlemesine ele alacağımız dört günlük dolu dolu oturumlarımız olacak. Bu oturumların halkımızın zihin ve duygu dünyasında ufuk açıcı kapılar ara- aralamasını umuyoruz. Aynı zamanda sosyal belediyecilik anlayışına sahip bir belediye olarak vatandaşlarımızın maneviyatına yönelik çalışmalarımızı da çeşitlendirmeye ve güçlendirmeye devam ediyoruz.
Gencinden yaşlısına, öğrencisinden öğretmenine, çalışanından emeklisine her kesim insana hitap edecek etkinliklerimizin daha fazla insana ulaşmasını hedefliyoruz. Bu bağlamda yürüttüğümüz bu projenin tüm çalışmaları dijital dünyada vatandaşlarımızla paylaşılacaktır. Pek çok ismin katılımıyla Sezai Karakoç'un şiirleri yeniden duyulacak, eserleri yeniden yorumlanacak, sanat ve fikir dünyasının katkıları her kesime ulaşacaktır. Büyük sanatçılara sahip milletlerin asıl görevinin onların fikir ve düşün dünyalarını gelecek nesillere aktarmak olduğunun bilinci ile Kocaeli Büyükşehir Belediyesi olarak çabamız her daim bu yönde olacaktır. Ben on altı on dokuz Kasım tarihleri arasında gerçekleşecek olan Sezai Karakoç günlerine bütün Kocaelileri, çevre illerdeki vatandaşlarımızı davet ediyorum. Onların katılımlarını bekliyorum. Ve bu lansmana katılımınızdan dolayı sizlere de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ayrıca bu programda emeği geçen arkadaşlarıma da çok çok teşekkür ediyorum. Ee, İnşallah sizlerin beğenisine sunduğumuz bu projemizde de Kocaeli Büyükşehir Belediyesi olarak başarılı bir program ortaya koyarız diye düşünüyorum. Şimdi selamlama konuşmalarını yapmak üzere sözü Kocaeli Üniversitesi Genel Sekreterimiz Mustafa Bey'e bırakıyorum. Buyurun.
Sayın Genel Sekreterim, çok kıymetli basın mensupları, Kocaeli Üniversitesi adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Uluslararası Sezai Koç Günleri programına, tanıtım programına hoş geldiniz diyorum. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Tahir Büyükakın'la henüz başkan olmadan önce akademisyenlerle bir buluşma gerçekleşmişti. Ben de orada vardım. Ee, başkanımız o zaman şöyle bir vizyon çizmişti. Mutlu şehir vizyonu. Ben de bir felsefeci olarak biraz heyecanlandım. Ee, bu Mutlu Şehir projesinin nasıl gerçekleşeceğini hep içimde merak ediyordum. Aslında bizim kadim geleneğimizde olan ünlü Türk filozofu Farabi'nin Medinetül Fazıla isimli eserinde de e, çerçevesini belirlediği Mutlu şehirlerle ilgili bir takım temel parametrelerden bahsetmişti. Daha sonraki dönemlerde Kocaeli Büyükşehir Belediye'mize baktığımızda gerçekten altyapı yanında, onu zaten belediyenin görevleri, onları söylemiyoruz. E, altyapı, imar vesaire. Onun yanında kültür işlerine adı bir sanayi kenti, bir endüstri kenti ile özdeşleşen Kocaeli'yi bununla birlikte bir kültür havzasına dönüştürdüğünü görüyoruz. Bu çerçevede Kocaeli Üniversitesi olarak bizler de yirmi fakültemiz, on altı meyomuz, yaklaşık yetmiş bin öğrencimiz, altı bin personelimizle birlikte e, kent üniversite birlikteliğinin en güzel örneklerini, e, uyumun, birlikteliğin, akademide üretilen bilginin hayata e, doğru yansıması, e, hayatla iç içe olmasını en güzel örneklerini burada görüyoruz. Geçtiğimiz ayda, aylarda kitap fuarında yaklaşık olarak bir milyona yakın ziyaretçi kitap fuarını ziyaret etti. Hepsinden önemlisi basit bir fuardan ziyade e, Türkiye'nin birikimi buraya aktı. Çok farklı düşüncelerdeki insanların bir araya gelerek düşüncelerini paylaşmaları gerçekten e, takdiri şayan bir e, durum oldu. Kocaeli artık e, modern dünyada en çok dillendirilen çoğulcu kültürün, birlikte yaşama kültürünün örnek şehirlerinden biri olma yolunda adım adım ilerlemekte. Bu çerçevede özellikle bizim kültür dünyamızda, medeniyet dünyamızda medeniyet tasavvuru olan bir düşünürle ilgili e, uluslararası yapacağı bu programında bugünlerde gerçekleşmesi, on altı Kasım'dan başlayıp on dokuz Kasım'a kadar çok zengin içerikli bir programı sunulması, Kocaeli Üniversitesi'nde bir paydaş olarak bu programa katkı vermesinden dolayı e, hem Kocaeli Büyükşehir'imize hem paydaşlara teşekkür ediyorum. Sezai Karakoç bir şair değil, onu zaten anlatacaklar. Bir medeniyet tasavvuru olan, bir kültür insanı, bir mütefekkir. İşin sadece duygu tarafı değil, toplumun her türlü sorunlarıyla ilgilenen, o sorunlara çözümler e, önermeye çalışan ve gelecek vizyonu olan, e, medeniyet tasavvuru olan bir düşünür. Bu çerçevede bu programı organizasyon, e, bu programı organize eden Büyükşehir Belediye'mizin tüm ekiplerine, üniversitemizden ve diğer paydaşlardan katkı sunan bütün paydaşlarımıza tebrik ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Yok.
Diyelim. Peki, teşekkür ediyoruz Sayın Genel Sekreterim. Ee, soruları olan varsa arkadaşlardan soru cevap şeklinde ilerleyebiliriz. Herhangi bir soru gözükmüyor. Peki. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Değerli basın mensupları, bu önemli projenin tanıtımında verdiğiniz, vereceğiniz katkıdan ve katılımlarınız sebebiyle çok teşekkür ediyoruz hepinize ve saygılarımızı sunuyoruz. Teşekkürler.
Fotoğraf mı alacağım?
Fotoğraf çekimi için evet.
Almışlar mı? Tamam, peki. Evet.
Teşekkür ediyoruz.